Güzeli.
Karagöz'üm ne yapıyorsun?
Git başımdan oğlum oryantalle oyun oynuyorum.
Ya oryantal gitti. Oyun bitti. Nedir bu işler?
Kafanı kırsın geyiklerle keklikler.
A birader ne vurursun ellerin kırılsın.
Ekler, kenetler gene.
Hoş olsun külhani. Yıktın perdeyi eyledim viran. Varayım sahibine haber vereyim hemen.
Aman koş yetiştir. Ağzında bakla ıslanmaz Hacivat Efendi. Efendim ben de iyileştim. Hacivat da gitti. Oyunumuz da burada sona erdi.
Geldim. Gel Allah Allah düştüm be.
Aha.
Eyvah koptu değnek.
Böyle bu kadar koşarsan değnek kopar.
Geldim. Geldim taktım havada koptum taktım vallahi.
Aa. Aha. Ya seni unut, unuttuk lan bu herifi.
Oh. Geldim yoruldum valla.
Ya.
Oh canım götümden tuttu. Geldim.
Müteahhit kardeş.
Vallahi koştura koştura geldim ha.
Ya tahmin ediyorum yani gördüm seni oradan gelişini gördüm bir toz bulutu geliyordu ne bileyim.
Ya. Tabii canım metrobüsten indim.
Oradan koştum.
Küt etmeden buraya taban var.
Kusura bakma ya ben seni unuttum ama müteahhit kardeş.
Geldim.
Zaten evi satmaktan vazgeçtim ya.
Aa!
Ya sen parayı buldun herhalde.
E geldim hala topladım iki milyon.
Kusura bakma ya ne yapayım ben iyileştim hastaydım ya.
Aha.
İyileşince tabii doğal olarak evi satmaktan vazgeçtim. Kusura bakma be haber veremedik şimdi iyileştim.
Olsun geçmiş olsun. E o zaman tik bir kalmadı yani gitti.
Onunla ne ilgisi var canım? Başka bir hastalığım vardı benim. Tükenmişlik sendromuydu. Tabii tabii.
Aa, sendrom.
Ha, kusura bakma hadi görüşürüz.
E tik duruyor yani.
Evet.
Aa, e bir göster bakayım ha.
Ulan adama da söz verdik o kadar da koşturdu. Tamam ulan gel göstereceğim.
Nasıl?
E, gel göstereceğim.
E burada göster.
Oha.
Niye?
Burada olmaz oğlum. Metin Özlem perdesi burası gel.
Allah Allah.
Gel perde e, gel.
O zaman seninki klostrotik olabilir.
Gel buraya gel.
Yani bana öyle geldi ama dur bakayım bir bak görmem lazım yani.
Hanım evde değil zaten. Yalnız bana bak. Bir şeylere dokunma ha müteahhit kardeş tamam mı? Hemen bak git.
Tamam.
Hadi bak.
Aa bu vazo ne güzelmiş o ya.
Dokunma demedim mi sana?
Kaç yıllık bu taç?
Oğlum bak bak git hadi.
Hani neye bakayım?
Ne demek neye bakayım?
Ha, aa!
Ne?
Abi bu ne be?
Ulan bu işte.
Abi ben sana tik dedim, tik mi dedim ben sana?
Ulan ben aa.
Allah seni sapık mısın nesin be? Karagöz efendi vallahi bizi götürecek dayak üstü ha.
Lan gelsene buraya. Aa deli mi? Sapık ol. Aa beğenmedi herhalde. Beğenir mi lan herifte eskiden iki tane varmış. Efendim her ne kadar sürçülisan ettiysek affola. Başka bir oyunda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağ olun, var olun.
Al beni esmer güzeli yarimle kol kola gezelim.
Çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Bizi yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ederiz tekrar. Ee, müzik ekibini zaten anons ettim ama bir daha alkışlarsanız çok sevinirim. Eray Sel, Yardağım aslında bir karagöz ustası şimdi. Yardak Karagöz'ün yardımcısına denir. Yardımcıdan türemiştir. Aktörü ve müteahhiti seslendirdi. Ona da bir alkış. Her oyundan sonra böyle bir, iki- bir dakikalık bir şey söylüyoruz. Çünkü çok yetişkin Karagöz'e maruz kalmıyorsunuz. Denk gelmiyorsunuz. O yüzden bir şeyler söyleme ihtiyacı hissediyoruz. Karagöz aslında bir tiyatro biçimi ve yetişkin oyunu. Ama nedense sadece çocuk tarafı devam ettiriliyor. Bir de Ramazan'dan Ramazan'a mutlaka denk geliyorsunuzdur. Ee, hayır, Karagöz evet böyle bir tiyatro oyunu.
Çöp.
<laughs> Yaklaşık 5 senedir biz e, Karagöz'ü yetişkinlere yani sizlere ulaştırmaya çalışıyoruz. Bir nebze başarılı olduk. Siz de evet bir Karagöz oyunu izledim, bana hitap ediyordu derseniz, Karagöz Sanat Atölyesi'nden izledim derseniz bize çok yardımcı olursunuz. Tekrar ayağınıza sağlık. İyi akşamlar.
Aleykümselam.